Çarşıda kazan kaynar şeyhim. Akşam sabah kopar kıyamet.
Tek tek dolan dükkanları. Mübarek cuma gecesi istişare meclisi toplansın.
Beyin kolcuları dört yanda pirim. Haberdar olurlar.
Gizlimiz saklımız yoktur Haceli. Vergi üstüne vergi bindiren kazanın kaldırılacağını da bilir elbet.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam şeyhim. Aman şeyhim, şeref verdiniz bize. Hoş gelmişsiniz. Şerefler verdiniz.
Hoş gördük pirim. Bizler şerefiyab olduk.
Buyurun. İsmail canımız da hoş gelmiştir.
Sizden bir ricamız vardır Mesut pirim.
Emir telakki ederiz şeyhim.
Estağfurullah. Şimdi bizim fakirhanemizde malum gün doğanda herkes işinin başına. Ee, hal böyle olan da İsmail Efendi pek bir yalnızlık çeker. Canı sıkılır elbet.
Yunus Efendi Bey konağında vazifede olmayaydı, böyle olmaz idi.
Nasıl yapmak icap eder şeyh?
İsmail Efendi çarşıyı pazarı bir dolansa, neye kendini yatkın gören de bir işe başlasa.
Aman şeyhim, e, zahmet buyurmasın. Sabah gülbengimizi çeken de toplanır ustalar meclisi. İsmail de gelir. Hele bir hasbihal ederler. Hangisini beğenir ise varır onu çıraklığıyla şereflendirir.
Lafı güzeller dersin ama bildiğin çıraklık işte.
Öyle zorla bir şey yoktur ocağımızda. Niye yatkın ise kişi? Hem bir tek zanaat yoktur ocağımızda. Okuma yazma tahsili de vardır.
Hemi dükkana işe, hemi de okula mı giderim benim de?
Tek taraflı olmaz o işler İsmail Efendi. Bir elin iş tutacak, öteki elin kalem. Tek kanatlı kuş uçar mı?
Yarın sabah gelir ustaları görürsün mecliste. Demirci kalfası Eyüp de dergâhtan gelir. Onunla birlikte gelirsin sabahtan.